altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Anıtkabir'de Mozole'ye çelenk konulduktan sonra fotoğraf çekimi esnasında bir beyaz kelebek kameralara takıldı. yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde saat sıfır kırk birde Atabey çalışırken tam notlarının üzerine Hazreti Ali ve Kahveci yazan yere bir kelebek kondu. Önceki videolarımızda Atabey'in Hazreti Ali soyundan geldiğini açıklamıştık. Kelebek de tam üstüne basmıştır. Kelebek etkisi, Ali etkisi. Kelebek etkisi, küçük olayların büyük etkilere neden olabileceğini ifade eden bir kavramdır. Kelebek etkisi, doğrusal olmayan sistemdeki küçük bir değişimin sonraki aşamalarda büyük değişikliklere neden olabileceğini bizlere söyler. Bu konu hakkındaki en popüler örnek ise şudur: Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması, Amerika'da fırtına kopmasına neden olabilir. yirmi bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Ankara-Erzurum seyahatinde Ankara Esenboğa Havalimanı'nda Atabey'in yanına güvercin geldi. Don değiştirme, yüce bir varlık veya üstün bir güç ile birlikte cadı ve evliya gibi üstün meziyetlere, yeteneklere sahip kimseler tarafından bir iyiliğe karşı ödül, olumlu veya bir kötülüğe karşı ceza, olumsuz şeklinde meydana gelen bir değişim olarak dikkat çekmektedir. Tasavvufta don, genel anlamda bir varlığın başka bir varlığın şekline girmesi olarak tanımlanan kavram, tasavvufi manada bir erenin başka bir varlığın şekline girmesi olarak tanımlanmaktadır. Mesela bir insanın güvercin gibi görünmesi, güvercin donuna girdi, güvercin donunda göründü diye ifade edilir. Alevi Bektaşi efsanelerinde de don değiştirme, evliyaların, ermiş ve dervişlerin başta güvercin ve geyik olmak üzere bazı hayvan donlarına girmeleri şeklindedir. Güvercin kelimesinin ana temeli, engin mavi gök ile ilişkilidir. Yaşam özü transferini yaşamı, bereketi temsil eder. Ekini ektim göğerdi. Göğercin yani güvercin. Nuh tufanında Hazreti Nuh kara bulmak ümidiyle güvercini göğe saldı. Göğercin, yönü daima göğe bakan demektir. Anıtkabir ziyaretini mütakiben Mamak Kongre Salonu'nda yapılan Ankara Kurultayı'nda Atabey konuşurken yukarıdan bir altın konfeti düştü. Adeta Atatürk'ün elinden çıkan konfeti bir kutsama töreni gibiydi. Gökten yere, manadan maddeye, Atabey on iki Ekim iki bin yirmi dörtte Manisa Spil Dağı'na bin iki yüz on ikinci metreye çıkmıştır. Atabey'i bin iki yüz on iki metrede sahibini bekleyen Kıtmir karşılamıştır. Sahibini bekleyen Kıtmir'i, semavattan arza inen, nuru yolunu görmeyene Rabbim daha ne göstersin? Aşikar olmuş yol yolcusuna, zaman mekanı yarmış aklı olana. Tam Atabey'in bulunduğu alana bulutların arasından inen nur kameralara takılmıştır. Normal şartlarda bu şekilde bir çekimde ışık hüzmesi balon balon olması gerekirken, nur direkt olarak Atabey'e gökten inmiştir. İkinci on dokuz sürecinin Karakurt ile başladığını biliyoruz ve tüm kurtların mıknatıs etkisiyle Karakurt'a katılacakları hususu altı Eylül Ankara Göktürk Toyu'nda ifade edildi. Karakurt hiçbir heyete, gruba, partiye, hizbe, tarikata bağlı değildir. Kurt gök seçilmişi temsil eder. Atatürk bozkurttu, Atabey Karakurt'tur. Gök seçilmiştir ve gökten iletileni dosdoğru gerçekleştirmiştir. Üçler, yediler, kırklar seçilmiş buradandır. Toplamları kırk yedi eder. Çünkü üçler aynı zamanda yediler içindedir. on dokuz ile birlikte altmış altı eder. Bu Tanrı'nın krallığının kodudur. Şeytanın altı yüz altmış altısı ile karışmasın. altmış altı Allah kelimesi ve hilal kelimesinin karşılığıdır. Güneşin çekim yani mıknatıs alanı ile uyumlanma. Bu bağlantı Magnezya, mıknatıs şehrindedir. Yani Manisa. Peki on iki Ekim iki bin yirmi dört günü ne oldu? Güneş takvimine göre bu tarihin sayısal değerlerini topladığımızda altmış altı yani Allah ve hilal kelimesinin sayısal değerine ulaşırız. Anlamı şudur, hilal kodu ay ile bağlantı zamanını göstermektedir. Bu tarihin ay takvimine göre karşılığı sıfır sekiz sıfır üç bin dört yüz kırk altıdır. Sayısal değerleri toplamı da yetmiş bir sayısını verir ki Nuh suresi iniş sırasına göre yetmiş birinci suredir. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün kod adı Nuh'tur. Kur'an'da Nuh suresi hem iniş hem de sıralanış sırasında yetmiş birinci suredir ve Atatürk ruhunu Dolmabahçe Sarayı yetmiş bir numaralı odada vermiştir. Ayrıca Nuh isminin ebced değeri altmış dörttür ve yedi uyurlar ashabı Kehf ile toplandığında yine yetmiş bir sayısını verir.
Kadim devletin evladı Hüseyin Hakkı Kahveci sekiz Rabiülahir bin dört yüz kırk altı yani on iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Spil Dağı'nda mıknatıs ile uyumlanmış ve Spil Dağı'nı tamamıyla teslim almıştır. altmış altı artı yetmiş bir eşittir yüz otuz yedidir. Kader, matematik ağlarını örmüş ve Matrix'te seçilmiş, o gün yüz otuz yediye tazarruda bulunmuştur. Ardından Magnesya şehrinde ocağını açmıştır. yüz otuz yedi uyumlanması sadece yediler heyetinde olanlara nasip olan bir durumdur. Sağda solda debelenip, eşelenip duranlara duyurulur. Tarık Yıldızı'na gitmek isteyen Karakurt'u takip etsin. Seçilmişin alametlerine göre o zuhur ettiğinde başının üzerinde bir bulut kütlesi olacak denmektedir. Bu bulut kümesi manyetik uyumlanma esnasında Atabey'i korumuştur ve bir süre sonra sadece kameralarla tespit edilen ışık hüzmesi nur inmiştir. Dikkat ederseniz bulut kurtbaşı şeklindedir. Aynı kurt şeklinde bulut daha önce de Atabey'in üzerinde belirmiştir. İbnül Arabi, Tanrı kayada uyur, düş görür bitkide, hayvanda kımıldar ve insanda uyanır demiştir. Bu söz hikmetle doludur. Tanrı kayada uyur derken, kayaların oğlu, kayalardaki tamgalar, simgeler, dünyanın dört bir yanındaki H H K yazıları akıllara gelir. Yedi uyurlar mağarada kayaların içerisinde uyumaktadır. Atabey yedilerin başıdır ve altı Şubat depremiyle kayaların oğlu uyanmıştır. Düş görür bitkide, hayvanda kımıldar tasviri, tam da Spil Dağı'nda yani kayada, dünyanın en büyük mıknatıs merkezi Manisa, Magnesya'da sabah güneşin doğuşuyla gerçekleşmiştir. Mıknatıs ruhu çekmiş, kayaların oğlu Hüseyin Hakkı Kahveci ile buluşma sağlanmış, nur tamamlanmıştır. Saf suresi sekizinci ayet, Allah er ya da geç nurunu tamamlayacaktır. Türkiye Uzay Ajansı tarafından yapılan açıklamada son on üç yılın en parlak kuyruklu yıldızı on dört Ekim'de Türkiye'den de görüntülendi. Çok büyük bir tevafuk eseri biz Hazreti İdris'in yay takım yıldızından seçilmişe mesaj gönderdiğini açıkladığımız videoyu yayına soktuğumuz on dört Ekim günü bize Atlas kuyruklu yıldızı adeta teyitlercesine selam verdi.
Gökyüzü mucizeleri bunlarla da sınırlı değil. Kamer Suresi ilk üç ayeti, saat, kıyamet vakti yaklaştı ve ay yarıldı. Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirip bu öteden beri bilinen bir sihir derler. Hep yalan saydılar ve kişisel arzularına uydular. Oysa her iş yerli yerindedir, şeklindedir. Kamer suresinde geçen vakit yaklaştı ve ay yarıldı mucizesi, Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Ukab sancağını açtıktan yirmi sekiz gün sonra gerçekleşmiştir. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde bir geyik yaralı halde bir fabrika bahçesine sığındı. Eski Türk inançlarına göre yaralı bir geyik görmek, yaklaşan zor zamanların habercisidir. Türk mitolojisinde geyik, kut, yani kutsal bir varlık olarak kabul edilir ve ataların ya da koruyucu ruhların bu hayvan formunda insanlara göründüğüne inanılır. Geyik, tıpkı bozkurt gibi kutsal bir sembol olarak öne çıkar. Birçok Orta Asya halkı ve Türk boyu için doğayla olan derin bağları, ruhani rehberliği temsil eder. İnanışa göre bir lider veya topluluk zorlu bir yolculukta geyikle karşılaşırsa hayvan onlara doğru yolu gösterecektir. Şamanist geleneklerde ise şamanın ruhuyla ilişkilendiriliyor. Geyik ölürse şamanın da öldüğüne inanılıyor. Bununla birlikte ruhsal dünyaya geçişte onlara yardım eden bir varlık olarak görülüyor. Yaralı geyik genellikle olumsuz bir alamet olarak nitelendiriliyor. Manevi ve toplumsal dengenin bozulduğuna, zor zamanların yaklaşmakta olduğunu ifade ediyor ve bir uyarı olarak kabul ediliyor. Ayrıca geyiğin yaralı halde hayatta kalma mücadelesi, insanın da zor koşullara dayanma ve mücadele etme kapasitesini göstermesi açısından direnişin de sembolü olduğuna inanılıyor. Tüm bu nedenlerle Türk mitolojisinde yaralı geyik görmek genellikle hayra alamet değildir. Ankara Sıhhiye Meydanı, Atatürk Bulvarı'na giren herkesin, her aracın önünden yanından geçtiği Hitit güneşi sembolü A, H, H, K harf işaretleri anıt üzerinde yer alıyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılması kararı alınıyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bugün olduğu yere yerleştiriliyor. Oğuz Ata'nın boynuzu burada. Atatürk Bulvarı'na girecek olan herkes H H K'yı görüyor ve selamlıyor. Sigun ya da Sığın Geyik, dokuz boynuz.
Bolu'da otomobilin çarpmasıyla yaralanan geyik kurtlar tarafından yenmiştir. Geyiğin yaralanması olumsuz bir alamet ve kıyamet habercilerinden birisi olarak görülmekle beraber buradaki kıyamet, kıyam etmektir. Yani uyanmaktır. Geyik aynı zamanda yerdeki heyeti temsil eder. Heyet yükümlülüklerini yerine getirememektedir. Çöküş hızlanmış, toplum sürekli aşağıya çekilmesine rağmen uyumaya devam etmektedir. Kurt gök seçilmiştir ve göğü temsil eder ve yerdeki heyeti ortadan kaldırmıştır. Uyanma vakti gelmiştir. Kartal Türk topluluklarında koruyucu ruh ve asalet sembolü olarak kabul edilip, İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde hükümdarların ve devletin ileri gelenlerinin güç, kuvvet ve kudretinin bir göstergesiydi. Değişim, yenilenme, acı yoksa kazanç da yok, fedakarlık, yeniden doğuş, sıfırlamak, vazgeçmek, sil baştan, reset atmak. İşte bu konular gündeme geldiğinde sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada dolaşan bir kartal efsanesi vardır. İlham veren bu hikayede derler ki, kartal, kuş türleri içinde en uzun yaşayanıdır. yetmiş yıla kadar yaşayan kartallar vardır. Ancak bu yaşa ulaşmak için kırk yaşlarındayken çok ciddi ve zor bir kararı vermek zorundadır. Kartalın yaşı kırka dayandığında pençeleri sertleşir, esnekliğini yitirir ve bu nedenle de beslenmesini sağladığı avlarını kavrayıp tutamaz duruma gelir. Gagası uzunlaşır ve göğsüne doğru kıvrılır. Tüyleri kartlaşır, kalınlaşır ve kanatlarına takılmaya başlar. Artık kartalın uçması iyice zorlaşmıştır. Dolayısıyla kartalın burada iki seçimden birisini yapması gerekir. Ya ölümü seçecektir ya da yeniden doğuşun acılı ve zorlu sürecini göğüsleyecektir. Bu yeniden doğuş süreci yüz elli gün kadar sürecektir. Bu yönde karar verirse kartal bir dağın tepesine uçar ve orada bir kaya duvarda artık uçmasına gerek olmayan bir yerde yuvasında kalır. Bu uygun yeri bulduktan sonra kartal gagasını sert bir şekilde kayaya vurmaya başlar. En sonunda kartalın gagası yerinden sökülür ve düşer. Kartal bir süre yeni gagasının çıkmasını bekler. Gagası çıktıktan sonra bu yeni gaga ile pençelerini yerinden söker çıkarır. Yeni pençeleri çıkınca kartal bu kez eski kartlaşmış tüylerini yolmaya başlar. Beş ay sonra kartal, kendisine yirmi yıl veya daha uzun süreli bir yaşam bağışlayan meşhur yeniden doğuş uçuşunu yapmaya hazır duruma gelir.
İşte bu metaforik ilham veren hikayede de olduğu gibi kartallar her zaman için yeniden doğuşun, gücün ve mücadelenin sembolü olmuştur. Kartal gökyüzünde en yüksekte uçar ve yaratıcıya en yakın olanıdır. Sevgi, dostluk, onurun, cesaretin ve büyük ruhun mistik güçlerinin sembolüdür. Bu yüzden yaralı kartal işareti hayra alamet değildir. Atabey Hüseyin Hakkı, Kahveci'nin yıllardır kitaplarında yazdığı, en son yayınlarında defalarca uyardığı üzere bizi daha zor günlerin beklediğinin, aynı zamanda da seçilmişin, zor zamanlar sonunda aydınlığa çıkmak isteyen topluluğa doğru yolu göstermek için geleceğinin işaretidir.
Hüseyin Hakkı Kahveci'nin doğum tarihi on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki'dir. Ebced hesabına göre doğum tarihindeki rakamları topladığımızda otuz bir sayısına ulaşırız. Hüseyin Hakkı Kahveci'nin doğum tarihi kökeninde, Hatay şehrimizin ve pi sayısındaki ilk iki rakamın yani ay hattı mührünün yansıması gözlenmektedir. Hüseyin Hakkı Kahveci'nin ismi Türk alfabe sistemine göre incelendiğinde toplam iki yüz kırk dört sayısına ulaşılır. Bu rakamın asal çarpanı altmış bir sayısı, Hüseyin Hakkı Kahveci'nin doğduğu yer olan Trabzon ilinin plaka numarasıdır. Hüseyin Hakkı Kahveci'nin isminin çarpan detaylarında pi sayısının ilk rakamı olan üç ve on dokuzuncu rakamı olan sekiz dikkat çekmektedir. Türk alfabe sistemine göre kaya kelimesinin değeri kırk dörttür. Şimdi pi sayısında ilk defa zuhur eden kırk dört sayısının yerini inceleyelim. Pi sayısında ilk defa kırk dört sayısında rastlanılan nokta, ilk rakamdan itibaren kırk dört sayısının son rakamına ulaşıldığında kat edilen yolun uzunluğu altmış bir adet rakam uzunluğudur. Yani Hüseyin Hakkı Kahveci'nin doğum yeri olan Trabzon şehrinin il plaka kodu ile bütünleşme sağlamaktadır. yüz yirmi sekiz sayısı Hüseyin kelimesinin ebced değeridir. Bu bağlamda pi sayısının ilk rakamından yüz yirmi sekiz sayısının ilk çıktığı yere gelirsek seksen bir sayısıyla karşılaşmaktayız. seksen bir rakamı Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum yılıyla uyum sağlamakla beraber, Türk alfabe sistemine göre kayalar kelimesinin değeri olan seksen bir ile tam örtüşmektedir.
Atabey'in Ukab sancağını açtıktan yirmi sekiz gün sonra ayın ikiye bölündüğünü aktarmıştık. yirmi sekiz Türk alfabe sistemine göre sayısal değer karşılığı Adem'dir. Tersi seksen ikidir ve değer karşılığı Hızır'dır. Aynı zamanda yirmi sekizin ebced değeri Zuhal'dir, yani Satürn anlamına gelir. Satürn Retrosu yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi dört İstanbul saati ile yirmi iki sıfır altıda Balık burcunda başladı. on dört Kasım'a kadar devam edecektir.
yirmi sekiz Allah'ı işaret eder, zamanın içindeyiz, zamanı Tanrı yaşar, Hazreti Adem'den Atabey'e Tanrı bizzat devrededir. Vakit tamam. Tüm engellemelere rağmen Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci, tüm Türkiye'de teşkilatlanarak Atatürkleri Kuvvayi Milliye ruhuyla Atabey on dokuz Türk ocaklarının çatısı altında toplamıştır. Ekibiyle beraber Anıtkabir'e binlerle çıkmıştır. Atatürk Anıtkabir'de görülmüştür. Mana maddeye dönmüş, Atatürk bedenlenmiştir. O sayı ilmiyle uğraşır, semboller ve işaretlerle kendini belirtir. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci tüm çözümlemeleri, kitapları, paylaşımları ve video kayıtlarıyla yapmıştır.